İnfo Yatırım haftanın top 5 hareketini sunar.
Alex Perez 83-83 eşitlik var. Perez çembere gitti. Atış başarılı değil. Blok geldi Jeremy Simmons'tan.
Kyle Allman. Süreyi de kullanıyor. Jonah Matthews geldi. Vermedi ona. Kyle Allman elinde kaldı top. 4 saniye var. Kyle Allman. Kyle Allman. Marko Simonovic. Son anda harika bir pas.
Eric McCollum ikinciyi kaçırdı. Blyenberg'de kaldı. 48-47. Açık sahada alley-oop geldi Nike Sibande. Göz açıp kapayıncaya kadar gelen uzun pas Nate Mason'dan Nike Sibande'ye.
Mustafa kurtuldu. 10 saniye. Şimdi pas O'Brien. O'Brien. Tolga tepede top dağıtıyor. Omsley! Omsley bu sefer tek el gitti.
94-94 yalnız çok riskli.
Niye?
Topu evet, oyuna iyi sokamazsa ne olur diye düşünüyorum.
Yok canım, açıksa yan taraf daha tehlikeli.
Soktu. Marcquise Reed. 5 saniye. Reed birebir oynuyor. Marcquise Reed çembere gitti. Marcquise Reed! 2 saniye var. Yunus Emre son sırma. İyi savunma geldi. Ve o bu büyük çekmece Ali Petki mi? Uzatma sonunda 96-94 mağlup etti.
İnfo Yatırım haftanın top 5 hareketini sundu.